Bu meselenin ilk başında şunu konuşuyorduk. İşte Hamas bu konuyla ilgili bilerek bir adım attı ve bu bilerek adım atması aslında İsrail'in tabiri caizse Gazze'yi işgal etmesine bir ön ayak oldu gibi bir takım böyle akla ziyan iddialar dolaştı. Şimdi Hamas bu müdahaleyi yapmasaydı da Gazze'de değişen bir şey yoktu. Hamas bu operasyonu yaptığı andan itibaren de Gazze'de değişen bir şey yok. Sadece şiddetini arttıran bir işgal var. O kadar. Biraz daha az şiddetle süren işgalden daha fazla şiddete dönüşen bir işgale dönüştü iş.
Evet.
Bir insanın e, hayatta kalabilmesi için gerekli su miktarının Gazze'de neredeyse onda birini bulamıyorlar. Veya elektrik dediğimiz ihtiyacın veya altyapı ihtiyacının hiçbirisi yok. Şimdi zaten orada insani bir şart yok. Bir vakıf biliyorum mesela orada çalışan, Kudüs'ü sistematik olarak işgal etmek için tamamen hukuki argümanları kullanan bir vakıf. Bir kamulaştırma veya bir izale-i şuyu ortaklığın giderilmesi davasıyla bile e, sürece müdahil olup bir evin işte yüzde birlik bir kısmını bile alsa e, bir adım sonra bir fon bulup bu evin tamamını almak için örgütlenmiş bir vakıftan bahsediyoruz. Bu da işgal. Yani bu bunun atılan bombadan veya işte oranın tamamını yok etmekten farklı bir amaç güttüğünü düşünmemek lazım.